Modern kompakt sedan tasarımı, günümüz otomotiv estetiğinin dönüşen çizgilerini yansıtan bütüncül bir mimari anlayışın ürünüdür. Bu otomobilin ön görünümü, ışık mimarisi ve hacim algısı üzerinden geliştirilmiş, fonksiyon ile estetiği aynı geometrik çerçevede birleştiren bir tasarım felsefesine sahiptir. Farların ince ve agresif kurgusu, ön yüzün yatay çizgisini güçlendirerek araca hem keskin hem de çağdaş bir duruş kazandırır. Bu far yapısı, yalnızca bir aydınlatma elemanı olarak değil, aracın kimliğini belirleyen bir imza niteliğinde tasarlanmıştır. Ön panjurun minimal formu, hava akışını yönlendiren mühendislik prensiplerini görsel sadelikle bir araya getirir. Parlak siyah yüzeyle bütünleşen merkez bölümü, aracın genişlik algısını artırırken aynı zamanda sportif bir vurgu yaratır. Gövde çizgilerinin ön yüzde birleştiği nokta, akışkanlık hissini güçlendirerek otomobilin aerodinamik bütünlüğünü öne çıkarır. Modern otomotiv tasarımında artık sert kabartmalar yerine daha akışkan fakat keskin sınırlarla belirlenmiş yüzey geçişleri tercih edilmektedir. Bu araç da tam olarak bu trendin temsilcisidir ve yüzey geçişlerini adeta mimari bir disiplinle ele alır. Far altındaki kademeli hava girişleri, hem soğutma fonksiyonuna katkı sağlar hem de ön yüzün dinamikliğini artıran ritmik bir yapı oluşturur. Gövde altındaki koyu tonlu difüzör benzeri bölüm, ağırlık merkezini görsel olarak aşağı indirerek araca daha yere basık bir karakter kazandırır. Kaput üzerindeki ışık yansımaları, tasarımcıların hacimleri derinlikli bir kompozisyonla işlediğini göstermektedir. Bu kompozisyon, bir sedanın geleneksel tasarım sınırlarını aşarak daha progresif bir kimlik sunmasına aracılık eder. Aracın genel oranları değerlendirildiğinde geniş bir yüzey dağılımı, dar bir burun yapısı ve dengeli bir hacim yerleşimi dikkat çekmektedir. Bu oranlar, şehir içi kullanım için kompakt bir form sunarken uzun yol sürüşlerinde stabiliteyi destekleyecek aerodinamik değerleri de korur. Ön camın eğim açısı, rüzgar direncini azaltmaya yönelik optimize edilmiş bir tasarım anlayışının ürünüdür. Eğimli yapı aynı zamanda kabin içinde daha geniş bir hacim algısı yaratır. Dış aynaların simetrik ve sade formları, yüzeyle bütünleşerek tasarım dilinin sürekliliğini bozmadan fonksiyon sunar. Yan çamurluk bölgesine doğru uzanan çizgisel akış, aracın sportif yönünü destekleyen önemli bir görsel araçtır. Gövdede gereksiz süslemelerin bulunmaması, modern otomotiv minimalizminin tasarım üzerindeki etkisini gösterir. Minimalizm, burada yalnızca sadeleşme değil, her hattın işlevsel ve estetik bir amaç taşıdığı dengeli bir kurgudur.
Ön yüzün bütününde kullanılan siyah-beyaz kontrastı, hem teknik hem estetik bir denge yaratır. Bu kontrast, aracın modern karakterini destekleyen çağdaş bir renk stratejisidir. Aracın genel dili, mimari tasarımın lineer ve net kavramlarını otomotiv mühendisliğinin akıcı yüzeyleriyle sentezleyen hibrit bir anlayışı temsil eder. Bu anlayış, günümüz kompakt sınıf araçlarının kimlik arayışında öne çıkan yeni yaklaşımı işaret eder. Aracın yapısal formu incelendiğinde, tasarımcıların yüzey geometrisini hem duygusal hem de teknik bir dille işlediği anlaşılmaktadır. Modern kompakt sedan tasarımı, günümüz otomotiv estetiğinin dönüşen çizgilerini yansıtan bütüncül bir mimari anlayışın ürünüdür. Bu otomobilin ön görünümü, ışık mimarisi ve hacim algısı üzerinden geliştirilmiş, fonksiyon ile estetiği aynı geometrik çerçevede birleştiren bir tasarım felsefesine sahiptir. Farların ince ve agresif kurgusu, ön yüzün yatay çizgisini güçlendirerek araca hem keskin hem de çağdaş bir duruş kazandırır. Bu far yapısı, yalnızca bir aydınlatma elemanı olarak değil, aracın kimliğini belirleyen bir imza niteliğinde tasarlanmıştır. Ön panjurun minimal formu, hava akışını yönlendiren mühendislik prensiplerini görsel sadelikle bir araya getirir. Parlak siyah yüzeyle bütünleşen merkez bölümü, aracın genişlik algısını artırırken aynı zamanda sportif bir vurgu yaratır. Gövde çizgilerinin ön yüzde birleştiği nokta, akışkanlık hissini güçlendirerek otomobilin aerodinamik bütünlüğünü öne çıkarır. Modern otomotiv tasarımında artık sert kabartmalar yerine daha akışkan fakat keskin sınırlarla belirlenmiş yüzey geçişleri tercih edilmektedir. Bu araç da tam olarak bu trendin temsilcisidir ve yüzey geçişlerini adeta mimari bir disiplinle ele alır. Far altındaki kademeli hava girişleri, hem soğutma fonksiyonuna katkı sağlar hem de ön yüzün dinamikliğini artıran ritmik bir yapı oluşturur. Gövde altındaki koyu tonlu difüzör benzeri bölüm, ağırlık merkezini görsel olarak aşağı indirerek araca daha yere basık bir karakter kazandırır. Kaput üzerindeki ışık yansımaları, tasarımcıların hacimleri derinlikli bir kompozisyonla işlediğini göstermektedir. Bu kompozisyon, bir sedanın geleneksel tasarım sınırlarını aşarak